Değerli izleyenler, CT Haber TV ekibi olarak bugün Balon Fest'in birinci gününde izleyenler yavaş yavaş içeri girmeye başladı. Biz de onlara Balon Fest atmosferini nasıl bulduklarını sorduk. Bakalım neler söylemişler.
Ortam Kapadokya için bence çok güzel bir şey. Şehir için de gelişime açık bir olay. Umarım hep devam eder. Konserleri göreceğiz. Şehir harika zaten. Diyecek bir şey yok başka.
Eğlenmeyi bekliyoruz diyorsun.
Eğlenmeyi bekliyoruz.
Geçen senekinden daha iyi bir performans bekliyoruz.
Daha üstüne koymasını bekliyoruz diyorsun.
Evet, sanatçılar da daha iyi. Güzel yani.
Peki bu tarz festivallerin yapılması sizce daha fazla gerekiyor mu yoksa yeterli mi diyorsunuz?
Daha fazla yapılması gerekiyor tabii. Az yapılıyor.
Neden?
Yani küçük şehir olduğu için az yapılıyor. Daha fazla yapılırsa insanlar daha fazla sosyalleşebilir. Böyle.
Peki bölgeye katkıları var mıdır? Varsa nelerdir mesela?
Tabii var. Diğer illerden de festivale gelenler oluyor. Yani parasal açıdan da
İster istemez ekonomik anlamda da.
ekonomik anlamda katkı sağlıyor.
Güzel, eğlenceli bir ortam. Hem bölge açısından hem insanlar açısından bu pandemiden sonra böyle eğlenceli şeyler insanları motive ediyor, güzel oluyor. Güzel bir şey. Yapanların eline sağlık. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel.
Peki efendim, olumsuz bulduğunuz ya da geliştirilmesi gerekiyor dediğiniz bazı özellikler var mı?
Yani şu anda pek bir şey göremedim yani 2 senedir oluyor zaten. 2 senedir de gayet güzel. İlla ki tabii gelişen çağa göre değişiyor ama şu anlık gayet güzel her şey. Olumsuz bulduğum hiçbir şey yok.
Geçen sene de beğendim, bu sene de beğendim diyorsun.
Evet, geçen sene ama bu sene daha güzel. Geçen sene birazcık daha böyle hani nasıl diyeyim yavandı. O şekilde anlatayım ama bu sene daha güzel sanki. Daha birazcık daha profesyonel olmuş.
Gelişme var diyorsun.
Tabii ki evet, gelişme var.
Eğlenmeye geldik.
Daha önce geldiniz mi Balon Fest'e?
Üçüncü zaten bu. Üçüne de geldim ben.
Hepsinde vardım diyorsun.
Aynen öyle.
Nasıl buluyorsunuz peki genel?
Ortam her zamanki gibi mükemmel. Yer de çok güzel. Hava biraz esiyor ama keyfine bırakıyoruz.
Peki bir gelişme görüyor musunuz seneden seneye?
Seneden seneye yer zaten her sene aynı olduğu gibi. Güzel, açık alan, yer güzel, sahne güzel, her şey güzel, mükemmel yani.
Peki buralısınız. Buraya Kapadokya'ya, genel Kapadokya bölgesinde bu tarz organizasyonların katkısı nedir? Sık sık yapılmalı mı sizce?
Kapadokya zaten turizm bölgesi olduğu için daha fazla talep oluyor. Yani mesela ben bilet satışlarını orada girişte gördüm. Çoğunlukla yabancı kişiler geldiği için hem turizm açısından gelişme oluyor hem ülke açısından gelişme oluyor. Her türlü gelişme oluyor yani.
Böyle organizasyonlar devam etsin diyorsunuz.
Aynen öyle. Her türlü devam etsin. Korona morona yalan ya. <laughs> Devam etsin her türlü.
Ben buralı değilim. Ben Almanya'dan geliyorum. Benim kuzenim söylediydi burada festival diye. O da söyledi gel beraber gidelim diye. Ben de söyledim iyi tamam gel beraber gidelim.
İlk gelişiniz mi?
İlk gelişim evet.
Nasıl buldunuz peki genel atmosferi?
Göremedeydik. Oradan da gördüydük, reklam gördüydük. Oradan da bu söyledi gel beraber gidelim yani. Kuzenim söylediydi. Gel beraber bu hafta festival var diye. Beraber de buraya geldik yani o zaman.
Peki bundan sonra tekrar gelirim diyor musunuz yani genel duruma göre?
Duruma göre bakalım bugün güzel olursa yarın da belki geliriz.
Akşamı bekliyoruz diyorsunuz.
Akşama bekliyoruz.
Evet, Balon Fest'e ilk gelişim. Geçen sene olan Balon Fest değildi herhalde. Evet, buraya ilk gelişim.
Nasıl buldunuz peki genel atmosferi?
Genel atmosfer güzel. Açıkçası benim görüşüm tek eksik şey. Etrafta geçen sene balonlar falan olmuştu. Bu yıl öyle bir şey olmadı. Hani ben onu bekliyordum açıkçası. Bunu öyle bir şey gelecek mi?
Muhtemelen onlar da akşam gelecek.
O zaman güzel ortam.
O zaman genel beğeniyorum diyorsunuz.
Genel beğeniyorum, tavsiye ediyorum. Teşekkür.
Peki var mı bir tavsiyeniz yetkililere daha geliştirilmesi gereken konularda ya da sürekli bu organizasyonlar her sene her sene olmalı mı sık sık? Kapadokya'ya katkıları nelerdir? Ne düşünüyorsunuz?
Ya katkısı çok büyük zaten turistik olarak falan. Ama benim şu an tek sıkıntım çakmak. <laughs> İçeriye çakmak almadıkları için bir sorun yaşıyorum. Onun haricinde benim bir sıkıntım yok, güzel. Ayrıyeten bir tavsiyem yok, her şey düşünülmüş zaten. Teşekkür ederim.
Çok fazla eğlendik. Gerçekten inanılmaz bir ortamdı. Sesi de zaten harika bir insan. İnanılmaz eğlenceliydi. Çok güzel hareketlendirdi herkesi. Şimdi de heyecanlı bir şekilde Anadolu Ateşi'ni bekliyoruz hep birlikte.
İkinci ve üçüncü günü veya seneye tekrar olsa tekrar gelir misiniz?
Kesinlikle geliriz. Çok güzel bir ortam. Tekrar tekrar gelinmeyi kesinlikle hak ediyor.
Çok keyifliydi. Kendisini ilk defa izliyorum. Sadece bir şarkısını biliyorduk ama her şey bir harikaydı. Kendisi de çok harikaydı. Muhteşemdi daha doğrusu.
Bildiğiniz üzere bu üçüncü festival. Seneye tekrar olsa hani gelmeyi, katılmayı düşünür müsünüz?
Geçen sene katılmıştım. Bu sene de katıldım. Seneye de inşallah.
Çok güzeldi, bayıldım gerçekten.
Seneye olsa tekrar gelmeyi düşünür müsün?
Gelirdim, gelmeyi düşünüyorum.
Çok tatlıydı, her şey çok keyifliydi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Hani seneye bir daha olsa gelmek gibi bir düşüncemiz.
Buradayız zaten, hep buradayız. Yine geliriz, korkmayın, yapın, gitsin.
Güzel bir etkinlik. Tüm dünyanın buraya geldiği süre içerisinde Nevşehir'in böyle tanınması güzel bir duygu. Ben zaten Nevşehir'de yaşıyorum aynı zamanda. Böyle etkinliklerin de olması güzel bir duygu.
Dünya genelinde tanınan Alexandra Stan biliyorsunuz, bir megastar. Onun bir şovunu izledik. Onun hakkında neler düşünüyorsunuz?
Güzel bir şovdu. Yani yabancı turistlerimizden de bayağı bilgi çektiğini düşünüyorum.
Gerçekten çok eğlendik. Geçen yıl da gelmiştik zaten. Bu yıl da gerçekten efsaneydi. Çok mutluyuz. Alexandra Stan'ı ben çocukluğumdan beri zaten dinlediğim bir sanatçı olduğu için en çok da onu görmeye geldim zaten. Harikaydı. Gerçekten canlı görmek muazzam bir şeydi. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Seneye bir daha olsa gelmek ister misiniz?
Tabii ki mutlaka.